Maçlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Everton ManchesterUnited mücadelesi.
İyi misin?
Manchester United'ı eski haline getireceğiz dedik ama
Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
daha da kötü yapacak gibiyiz. İlk bölümde bir mağlubiyet, bir de beraberliğimiz vardı. FA Cup'tan elenmiştik. Bakalım bugün artık kazanabilecek miyiz?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Luke Shaw. Pası Luke Shaw'ın. Bu da geldi Tarkowski. Geriye McNeil yeniden. Gana. Şimdi Yoro araya girdi. Yoro bu arada artık bütün maçlarda oynayacak gibi. Çünkü her maçta bir kırmızı görüyorum dediğim anda bu arada Leroy Sané mükemmel aldı topu. Şimdi Sané'nin pası. Alexander Sörloth. Sörloth!
Melodime kalkı dansa ritim ile giriyoruz körbe dansa yeni DNA.
Alexander Sörloth! Şimdi Bruno Fernandes. Luis Diaz. Kamara. Bıraktı topu Dalot. Leroy Sané. Leroy Sané baktı arkadaşlarına. Şimdi Kamara bıraktı Bruno Fernandes hocam. Bruno Fernandes sarı kart. Şimdi free kick. Free kickleri hiç fena kullanmam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bruno Fernandes topun gerisinde.
Melodime kalkı dansa
Bruno Fernandes direkten döndü. Dışarıya Kamara. Beto, Allam, Harrison şut Onana. Allah. Ananı ya, yapma ya. Böyle gol yemekten nefret ediyorum. Beto uzaklaştıramadık. Şimdi Patterson. Ya alın şu topu işte ya. Bu oyunun da bug'ı bu ya. Onana. Onana. Ya arkadaş be. Şimdi girdi Bruno Fernandes. Luis Diaz yeniden aldı. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Kaleci Pickford. Niye pas atmadım ben de bilmiyorum. İndirdi Luis Diaz. Luis Diaz top önünde kaldı. Luis Diaz, Pickford. Zirkzee. Ya Zirkzee zıplasana be.
Yok amına.
Topu alan Luis Diaz. Luis Diaz gidiyor. Luis Diaz'ın ortası Zirkzee. Roy Palacios ve bitti. İlk galibiyetimizi alıyoruz Everton deplasmanında. Alex Ferguson, Bobby Robson da galiba belgeselini izlemiştim Netflix'te. Şimdi Metehan Altay.
Ben de Sir yaptım çünkü lakabımı.
Kimsin lan sen dana?
Matthijs de Ligt. Ipswich Town'la oynuyoruz. Şov yapmak istiyorum artık. Taraftarlar da beni bir sevsin.
Nasıl yani?
Bruno Fernandes şimdi bıraktı. Palacios araya doğru. Alexander Charlotte olmadı. Jaden Philogene. Jaden Philogene. Uy, çok iyi müdahale Kamara. Lan. Of, çok iyi. Şimdi pas. Luis Diaz. Luis Diaz mükemmel geçti, harika gidiyor. Luis Diaz. Luis Diaz çevirdi.
Melodime kalkı danslar ettim ile geliyoruz türbülansa yeni DNA.
Bruno Fernandes topun gerisinde. İlk maçta direğe vurmuştum. Şimdi gol atacağım.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bruno Fernandes geliyor. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Ya abi çok kötü vuruyor Fernandes. Ben çok iyi vuruyorum. Ben çeviremedim adamı, şaka gibi ya. Dalo, Leroy Sané, Leroy Sané, Leroy Sané. Ya abi köşeye vursana Sané ya.
Sikimin keyfine göre.
Bruno Fernandes şimdi orta yaptı. Matthijs de Ligt.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Palacios, Leroy Sané mükemmel oynuyor ManchesterUnited, pas şimdi Luis Diaz çaprazda Walton. Abi bak sakın ya, sakın ya.
İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Ananı avradını. Ya Onana ne yapıyorsun sen ya?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Onana var ya, ananı avradını bilmem ne yapayım ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bruno Fernandes. Uf. Bruno Fernandes neler yapıyor? Bruno Fernandes. Fernandes. Açtı önünü. Fernandes ya arkadaş ne adammışsın be. Mükemmel bir korner organizasyonu ya. Chaplin. Ya abi benim defans nasıl bu kadar kötü olabilir ya? Jaden. Ya bak geliyor. Bak. Allah'ım. Uf, aferin Martinez.
Hayır. Olamaz.
Haydi iki atalım, rahatlayalım. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz vermedi. Charlotte çok istedi, vermedi. Luis Diaz kendisi gidiyor. Luis Diaz. Luis Diaz girdi içeri. Luis Diaz kaleci. Ah be arkadaşım be. Ya arkadaş bu ne, savunmanın arkasına atılan her top gidiyor ya. Ya Onana sen niye her aşırtmayı yiyorsun ya?
Sikimin keyfine göre.
Ya arkadaş ya. Bak şimdi savunmanın arkasında bir top yine. Abi bu ne ya? Jaden.
Ulan Onana. Ya koşuyu niye kesiyorsun? Ya var ya, Allah'tan el oldu ha. Højlund'u verdik gittik Charlotte aldık ya. Adam geçen maç tecavüz etti ya. Chaplin. Ananı var ya. Ya Onana ne olur. Ya Onana'nın zaten oraya kadar gitmesi bile. Ya bitirme ya. Bir maçı da bitirme hemen ya.
Abi efendim.
Bak bitirme şu pozisyonu. Ya pozisyon yok ki ya. Ya of. Hiç istediğimiz gibi başlayamadık. Hiç hiç. Bir dahaki videoda şov var.
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah.
Görüşürüz.